Yeah, I think we saw two different halves. In the first half, we were a little bit tired. It looks like this, but also I can't explain <laughs> why. A little bit afraid in many situations in the duels, and also in our first contact wasn't good. The cross balls wasn't good, and in the second half, then we spoke about this in the halftime, and then in the second half, yeah, we changed a little bit. We played a little bit with more confidence, and I think yeah, after the game, I can say the draw is for both teams. I think this is okay. Second half was much better. And for me, it was good to see, because for us was the first time to play in Europe on Thursday. A difficult game, and play also a strong game against Trabzon, but the team showed a very good mentality. I'm happy with the point, and I can live with the point. And yeah, at the end, thank you very much to our fans. Also on Thursday, this was amazing in our stadium. Also today was amazing, and I said this many times, we need the support, the team needs the support, and I'm happy that we gave a little bit back to our fans. Thank you. The point is also for our fans.
Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. İki yarıya baktığımızda bugün iki farklı yarı izledik diyebilirim. Sesim geliyor mu bu arada? Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Bugün maça baktığımızda iki farklı yarı izledik diyebilirim. Birinci yarıda tabii biraz yorgunluk gözlemledim diyebilirim takımımda. Açıkçası net sebebini bilmemekle birlikte takımımın biraz korktuğunu söyleyebilirim ilk dakikalarda, özellikle ikili mücadelelerde ne yazık ki o ilk dokunuşlarda biraz korkarak oynadık diyebilirim. Yapmış olduğumuz ortalarda ne yazık ki istediğimiz gibi değildi. İlk yarı bittikten sonra takımımla konuşma fırsatım oldu. Daha iyi bir performans göstermemiz gerektiğini konuştuk. Daha sonrasında zaten özgüvenle oynamaya başladık. Maçın skoruna baktığımızda açıkçası iki takım için puanların paylaşılması bence adil bir sonuç oldu diyebilirim. Tabii ikinci yarıda çok çok daha iyi bir performans gösterdik. Bunu net bir şekilde belirtmem gerekiyor. Perşembe günü çok zorlu bir karşılaşma oynamıştık Panathinaikos'a karşı. Bugün ise çok zorlu bir rakibe karşı, Trabzonspor'a karşı oynadık ve güçlü bir mentalite, iyi bir karakter ortaya koyduk diyebilirim. Almış olduğumuz bir puandan ötürü de mutluyum. Bitirmeden önce de Taraftarımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Perşembe günü Panathinaikos'a karşı kendi evimizde oynamış olduğumuz karşılaşmada inanılmaz bir destek vermişlerdi bize. Bugün de inanılmaz bir destek verdiler bize. Her zaman söylediğim gibi onlara her zaman ihtiyacımız var. Birlikte daha güçlüyüz diyebilirim. Bir puan almış olduğumuz bir puan onlara armağan ediyoruz diyebilirim.
Soru var mı? Fatih Bey.
You just want to change or a decision or he was a little injured and that's why you didn't want to risk it.
No, he was more tired because the game against Panathinaikos was very hard, and you saw I only changed one position in the game. That Yunus played for Chile on the six because Carlo, I spoke with Carlo and he was not ready for 90 minutes because of the foul that he got against Kocaeli. I hope after the national break then he is on 100%, the same as with Sousa. I was also thinking that he maybe he can play from the beginning, and I decided no, it's a little bit too early. And for Tomasson, yeah, he was tired, and because he is a player and he runs enough offense, defense, and then the risk was too high that he get an injury. And I think that Sona did a great job in the second half, and this was the reason.
Tomasson değişikliği sadece daha fazla yorgun olmasından ötürüydü. Zaten hafta içi Panathinaikos'a karşı çok fazla bir efor sarf etti. Zorlu bir karşılaşma oynadı. İlk 11'e baktığımızda sadece bir değişiklik yaptım bugün. O değişiklikte Yunus'la Celil arasında olan bir değişiklikti 6 numarada. Carlo ile alakalı ise maçtan önce kendisiyle konuşma fırsatım oldu. Sakatlığı tam olarak %100 geçmiş değil. Henüz %100 seviyede hazır değil diyebilirim. Hatırlarsınız Kocaelispor karşılaşmasında almış olduğu bir darbeden ötürü sakatlanmıştı. Umarım milli ara kendisine çok iyi gelir ve milli aradan sonra %100 bir şekilde tekrardan bize katılır. Souza da aynı şekilde Onu başta almayı düşündüm ama daha sonrasında biraz erken olabileceğini, kendisinin de biraz yorgun olabileceğini düşünerek onu ilk 11'e almadım. Kendisi zaten yapı olarak çok fazla koşan bir oyuncu. Hem ofansif hem de defansif anlamda çok git gel yaptığı için biraz riskli olabilirdi. Ben de bu riski almak istemedim sakatlanmaması açısından Souza'nın. Soner'in göstermiş olduğu performanstan da gayet memnunum bugün. Sebebi de buydu.
Alper Bey.
Congratulations.
Tebrik ediyoruz son dakikalarda gelen bir puan için.
Congratulations for this point you scored in the last minutes.
UEFA Konferans Ligi'nde rakiplerimiz belli oldu.
Now we know our rivals in Europe.
Nasıl değerlendirirsiniz?
What can you say about the group stage?
Grup aşaması?
I think it's not easy. Yeah, we have nice games, beautiful games, difficult games. We know that we play against Kiev. Kiev is, I think, the champion of Ukraine. But we also have a German team. It's nice for me because I know this stadium, I know this club. But yeah, I said it many times before. We played last season for this, and now we have good opponents, and I'm very happy. And yeah, and I said it also before the playoff games. We want to represent our club, but not only our club, also the Turkish football. And in every game you have chances, and I'm looking forward. But to do this or to play, I think we have enough time. I don't know. I think the first game is beginning of October, and I think we want to go step by step. We need points in the league, and this is then more important. But I'm looking forward also for this game.
Açıkçası kolay rakiplere karşı oynamayacağız. İyi maçlar oynayacağız, zorlu maçlar oynayacağız. Rakiplerimizden bir tanesi de Kiev, Ukrayna şampiyonu. Diğer bir rakibimiz ise Almanya'dan. Rakibimizi zaten yakından tanıyorum. Nasıl bir kulüp olduğunu, nasıl bir stat olduğunu, ne tür bir ambiyansın bizi beklediğini iyi bir şekilde biliyorum. Tabii daha önce de söylediğim bir şey var. Bugünlere gelmemiz kolay olmadı. Çünkü geçen sene çok fazla çalışmıştık. Bugünlere ulaşabilmek bizim için gurur verici açıkçası. Özetle çok zorlu rakiplere karşı oynayacağız. Daha önce de söylediğim gibi playoff'lardan önce de söylemiştim. Biz sadece Samsun'u değil, Türk futbolunu da en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Her maç elbette ki kazanabileceğimiz maçlar olacak. Kazanmak isteyeceğiz. Her maçta da şansımız olacaktır. Dört gözle bu maçları bekliyorum diyebilirim.
Yanlış hatırlamıyorsam oynayacağımız ilk karşılaşma Ekim'in başlarında olacak. Ama biz her şeyden önce adım adım gitmemiz gerekiyor. Ligde puanlar almamız gerekiyor. Grup maçlarını da dört gözle bekliyorum diyebilirim.
Evet, teşekkür ederiz. İyi akşamlar.